Antalya'nın giriş ve çıkışları kapatılan dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde Covid on dokuz tedbirleri kapsamında şezlong ve şemsiyeler için sosyal mesafe kurallarına uygun hazırlıklar başladı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında giriş ve çıkışları kapatılan dünyaca ünlü Konyaaltı sahili yaz sezonuna sosyal mesafeli şekilde hazırlanıyor. Ramazan bayramı sonrası hareketlenmesi beklenen iç turizmde yerli ve yabancı turistler için sahil koronavirüs tedbirlerine uygun düzenleniyor. Her yıl milyonlarca turistin uğrak yeri haline gelen kentte yaz aylarında tıklım tıklım dolan sahilde Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un turizm normalleşme sürecine ilişkin Haziran ayını göstermesiyle birlikte bugün Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri sahilde çalışma başlattı. Belediye ekipleri şezlong ve şemsiyeleri sosyal mesafe kuralına uygun bir şekilde yerleştirilmeye başlandı. Bu kapsamda bölgedeki işletmelerde plaj kısmındaki güneşlenme aralıklarını belirgin şekilde kurallara uygun şekilde hazırlayacak. Plajın giriş kısmında da belediyeye ait sosyal tesiste hummalı bir çalışma gerçekleştiriliyor. Plajın içerisindeki yürüyüş yolu da aynı şekilde sosyal mesafeye uygun şekilde tasarlanacak. Aynı uygulamanın Alanya sahillerinde ne zaman yapılacağı ve en önemlisi hangi kurum ya da kurumların yapacağı ise merak konusu oldu.